Bu videoya denk gelmen bir tesadüf değil. Belki de şu an hayatının en tehlikeli bilgisine bir adım uzaktasın. Çünkü birazdan öğreneceğin şeyler suskun kaldığı sürece güvenliydi. Onlar ne krallar ne başkanlar. Ama bir işaretleriyle ordular yürür, ekonomiler çöker, tarihin yönü değişir. İsimleri kitaplarda yazmaz. Fotoğrafları hiçbir haberde çıkmaz. Ama her karanlık dönemin ardında onlar vardır. Kimi trilyon dolarlık dijital ağların merkezinde, kimi laboratuvarların derinliklerinde bir virüsü konuşur, kimi sadece üç kelimeyle bir hükümeti düşürür. Ve şimdi bu karanlık gücün ilk kez perde arkasına birlikte bakacağız. Ama unutma, bazı sırlar yalnızca bilenin taşıyabileceği kadar ağırdır. Dünya tarihini bir satranç tahtası gibi düşün, İlk hamleyi onlar yaptı. Diğer herkes sadece piyondu. Rothschild'ler bir aileden çok daha fazlası. Bir hanedan, bir imparatorluk. Tarihin en eski ve en sessiz hükümdarları. 1800'lerde Avrupa'nın dört bir yanına yayıldılar. Londra'dan Paris'e, Frankfurt'tan Viyana'ya. Ve her biri sadece bankalar kurmadı, aynı zamanda toplumların kaderini şekillendirdi. Savaşları finanse ettiler, devletleri yönlendirdiler. Hatta bazı imparatorlukların yıkılışını bile kendi elleriyle yazdılar. Ama Rothschild'lerin gücü sadece parayla ölçülmez. Sosyal yapıyı değiştirecek planları, gizli anlaşmaları vardı. Bazı hükümetlerin en yüksek kademelerinde hala onların izleri bulunur. Ve öyle bir etki yarattılar ki aslında çoğu zaman yönettikleri ülkelerin başkanlarından daha fazlasına sahiptiler. Ama onlar hiçbir zaman halkın önüne çıkmadılar. İsimleri haberlerde duyulmaz, yüzleri asla ekranlarda gözükmez. Çünkü gerçek güç görünmeyen güçtür. Ve bugüne kadar Avrupa Merkez Bankası'ndan IMF'e kadar her yapının içinde onların gölgeleri hala var. Ama dünya onları bir aile olarak bilse de onlar bir hanedan olarak hüküm sürmeye devam ediyor. Unutmamak gerekir ki bir ailenin gücü hiçbir zaman sadece mal mülk ile ölçülmez. Bir hanedanın gerçek gücü tüm sistemlere yerleştirdiği sadakat ve korkudur.
Ama başka bir güç odağı var ki o da Rothschild'lerin karanlık gölgesinden bile daha derin bir etki yaratıyor. Ve bu güç asla petrolün sadece bir kaynak olarak görülmesine izin vermedi. Rockefeller'lar sadece petrolün sahibi olmadı. Modern dünyanın yakıtını da onlar belirledi. Petrol sadece bir kaynak değildi onlar için. O bir ideoloji, bir araçtı. Ve bu aracı kullanarak dünyayı yeniden şekillendirdiler. Kurduğu vakıflar üniversitelere yön verdi. Medya kanallarını finanse etti, hükümetlere danışman oldu. Ama en güçlü adımlarını halkın gözlerinden uzakta attılar. Senin ne öğrendiğini, ne izlediğini, hatta neye inandığını sessizce, sinsi bir biçimde şekillendirdiler ve tüm bunları hayırseverlik maskesi altında yaptılar. Vakıflar kurarak, medya patronlarını destekleyerek, üniversitelere bağış yaparak. Aslında dünyayı kendi inançları ve çıkarları doğrultusunda yeniden programladılar. Ama kimse bunun farkına varmadı. Şimdiye kadar. Ve sadece sağlık ve ilaç sektöründe değil, pandemilere hazırlıklı olabilmek, küresel sağlık sistemini kontrol edebilmek için yıllarca gizlice stratejiler geliştirdiler. Rockefeller Foundation yüzyıllar boyunca sağlığı, aşıları, ilaçları yönlendiren kararlar aldı ve pandemiler bu planların en belirgin örneklerinden biri haline geldi. Bir salgın sadece hastalık getirmez. Aynı zamanda ekonomik sistemleri, toplumları ve güç yapılarını da dönüştürür. Rockefeller'lar sağlık krizlerinden nasıl faydalanacaklarını çok iyi biliyorlardı. Ve bir halk sağlığı krizini yönlendirmek aslında bir dünya düzeni kurmak demekti. Bugün bildiğimiz pek çok şey onların bilmemize izin verdiği kadarıyla şekillendi. Çünkü Rockefeller'lar her zaman gerçek niyetlerini gizli tuttular ve bu gizlilik onları daha da güçlü kıldı. Dünyada pandemi gibi devasa sağlık krizlerinin önceden biliniyor olabileceğini ve bu güçlerin belirli hazırlıklara dayalı stratejiler geliştirdiğini hiç düşündün mü? Çünkü bir şey kesin. Rockefeller'lar sağlık sektöründeki etkinlikleri sayesinde küresel sağlık krizlerini çok iyi yönlendirebilecek kapasiteye sahipti. Ve kimse bu etkiyi fark edemedi. Rockefeller'lar tarih sahnesine çıkmadılar ama her anın içinde vardılar ve hala gözlerimizin önünde gizli bir el gibi dünyayı yönlendirmeye devam ediyorlar. Bir başka güç daha var. Belki de en güçlü ve görünmeyeni. BlackRock.
Adını duymamış olabilirsin. Ama BlackRock senin ekonomini, yatırımını ve geleceğini çoktan yönlendiriyor. Dünyanın en büyük şirketlerinde hissesi var. Google, Amazon, Tesla, Pfizer. Üstelik tüm bu yatırımları kontrol eden bir yapay zeka sistemine sahip. Aladdin. 10 trilyon dolarlık bir güçten bahsediyoruz. Bu 150'den fazla ülkenin toplam ekonomisinden büyük. Ve asıl soru şu. Bir yapay zeka milyarlarca insanın geleceğini kontrol ediyorsa kim bu sistemin ipini tutuyor? BlackRock görünmeyen bir güç gibi her alanda etkili. Ve belki de en tehlikelisi. Kontrol ettikleri yalnızca finansal akış değil, aynı zamanda bizim geleceğimizi belirleyecek her şey. Teknolojiden sağlık sistemlerine kadar her şey onların parmaklarının ucunda. BlackRock, Rothschild'lerin ve Rockefeller'lerin kurduğu sistemin modern halidir. Ve şimdi her adımımızı izliyorlar, her hareketimizi kaydediyorlar. Ve bu gücün ipini tutanlar gerçekten kimler? Ancak bir şeyi unutmamak lazım. GerçekGüç görünenin ötesindedir. Eğer bilinen bir şey varsa o da BlackRock'un insanları yalnızca finansal olarak değil, zihinsel ve duygusal olarak da nasıl yönlendirdiğidir. Küresel krizler, pandemiler ve hatta günlük yaşamda hissettiğimiz belirsizlikler her biri onların stratejilerinin bir parçası olabilir. Yapay zeka sadece ekonomiyi değil, aynı zamanda zihnimizi de şekillendiriyor. O halde tüm bu güçler aslında kimlere hizmet ediyor? Belki de gerçek cevap gözlerimizin önünde gizlidir. Tüm bu güçlerin doğusunda başka bir yapı yükseliyor. Sessizce, gölgelerde. Dünyanın gözünden uzakta, Çin'in kalbinde dev bir kale var. Taştan yapılmadı. Ne surları var ne de kuleleri. Ama ondan daha sağlam, daha delici bir güç yok. Adı Zhongnanhai. Burası Çin Komünist Partisi'nin yalnızca merkezi değil, aynı zamanda çağımızın yeni akıl merkezi. Burada alınan kararlar yalnızca Çin halkını değil, dünyanın dört bir yanındaki dijital altyapıları etkiliyor. Buradan yönetilen dijital gözetim sistemleri milyarlarca insanı izliyor. Sadece Çin içinde değil. Afrika'nın ücra köylerinde kurulan altyapılar, Güneydoğu Asya'daki veri merkezleri, Avrupa'daki kritik liman anlaşmaları hepsi bu merkezden planlanıyor.
Zhongnanhai'de duvarların arkasında oturanlar algoritmalarla toplumu nasıl yöneteceklerini tartışıyorlar. Yapay zekayla insan davranışını tahmin etmeye çalışıyorlar. Ve belki de en ürkütücü olanı, geleceği veriyle yazıyorlar. Sosyal kredi sistemleriyle yalnızca Çin'de değil, yavaş yavaş diğer ülkelerde de iyi vatandaş modelini tanımlıyorlar. Kim, ne zaman neyi izledi? Ne yedi, ne düşündü, neye tepki verdi? Her şey kayıt altında. Ve o kayıtlar bir gün kaderini belirleyecek. Ama bu gözetim yalnızca teknolojiyle yapılmıyor. Aynı zamanda bir kültürel dönüşümle ilerliyor. Çin'in finanse ettiği medya organları, üniversiteler, girişim sermayeleri hepsi yavaş yavaş yeni bir dünya algısı inşa ediyor. Ve bu algının kökleri işte o görünmeyen kalede atılıyor. Zhongnanhai'de alınan bir karar belki yarın bir Amerikan startup'ının batmasına ya da Afrika'da bir hükümetin değişmesine sebep olacak. Ama dünya buna uyanamayacak. Çünkü medya bu kaleyi konuşmaz. Politika bu kaleyi tanımaz. Sıradan bir turist oradan geçtiğini bile bilmez. Şimdi sen bunu biliyorsun. Ve bu bilgi belki de artık geri dönüşü olmayan bir yolun kapısını araladı. Her yıl aynı tarih, aynı mekan, aynı 1000 kişi. İsviçre Alplerinin arasında kaybolmuş bembeyaz bir dağ kasabası, Davos. Dışarıdan bakıldığında bir kış masalı gibi. Karlar içinde şık oteller, kayak pistleri, sıcak çikolata kokusu. Ama bu görüntü sadece bir perde. Çünkü bu kasabanın bir haftalığına ev sahipliği yaptığı o buluşma belki de dünyanın en kontrollü tiyatrosu. Davos Ekonomik Forumu. Şirket patronları, devlet başkanları, medya imparatorları, teknoloji milyarderleri. Aynı masada, aynı dilde konuşuyorlar. Ama bu dil ne halkın ne de basının anlayabileceği bir dil. Kapalı kapılar ardında küresel ekonominin akıbeti çiziliyor. Krizler planlanıyor, savaşlar tartışılıyor, medya anlatıları şekillendiriliyor ve bu toplantıdan yalnızca birkaç ay sonra o yılın krizi ekranlara düşüyor. Bazen bir virüs, bazen bir savaş, bazen bir yapay zeka tehdidi. Her şey bir tesadüf gibi sunuluyor. Ama perde arkasında başka bir senaryo oynanıyor olabilir mi?
Çünkü bu toplantıya katılmak sadece zengin olmakla mümkün değil. Bir şifre gerekiyor, bir davet, bir kabul. Ve bu daveti alanlar artık DünyayıYönetenler Kulübü'ne adım atmış oluyor. Sence bu kadar farklı insan, bu kadar sessizce her yıl aynı yerde buluşup sadece iyi niyetli fikirler mi konuşuyor? Yoksa bizler henüz başlamadan yazılmış bir senaryonun sadece izleyicileri miyiz? Bu beş yapı, tarih boyunca asla açıkça konuşulmayan ama hep fısıltıyla anlatılan güçler oldu. Sen bugün onları duydun. Belki ilk kez. Ama emin ol, onlar seni uzun zamandır izliyordu. Her sabah ne giyeceğini, akşam ne düşüneceğini, hatta kimi düşman göreceğini sen farkında bile olmadan şekillendirdiler. Artık onlardan birinin adını bildiğin anda onlar da seni bilir. Gördüğün sadece buzdağının ucu. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Ama bu bilgiyi yalnızca bilmek yetmez. Paylaşmak zorundasın. Çünkü sustuğumuz her an onlar büyür. Peki sence gerçekten kim yönetiyor bu dünyayı? Yorumlara yaz. Cevaplarını tek tek okuyacağım. Ve daha fazlası için abone ol. Çünkü bu kanal sana gösterilen değil, saklanan dünyayı da anlatıyor.